Değerli arkadaşlar, cümleten hayırlı günler. 7. derse kaldığımız yerde devam ediyoruz. Et-dersü sabi'u, 7. ders. Men hazihi. Bu kimdir? Hazihi Aminetu. Bu Amine'dir. Ve men tilke. Şu kimdir? Bakın hazihi ismi işaret yakın için müennes kalıbı. Tilke ise yine ismi işaret fakat bu sefer uzak için kullanılıyor. Bunun çekimini şöyle yapalım, hatırlatalım. Müzekkerden başlayalım. Haza, hazani, haulai, hazihi, hatani, haulai. Uzak için olan ise zalike, zanike, ulaike, tilke, tanike, ulaike şeklinde çekimi yapılır. Ve men tilke, şu kimdir? Tilke Fatımatu, yani şu Fatıma'dır. Hazihi tabibetun, bu bir doktordur. Ve tilke mümerridatun, şu bir hemşiredir. Hazihi minel hindi ve tilke minel yabani. Bu Hindistan'dandır. Şu Japonya'dandır. Hazihi taviletun, bu uzundur. Ve tilke gasiratun, şu kısadır. Men haza, bu kim? Haza Hamidun, bu Hamid'dir. Ve men zalike, şu kim? Zalike Aliyyun, şu Ali'dir. Etilke decacetun, bu yani şu tavuk mudur? İstifham edatı elif geldi. La, hayır tavuk değildir. Tilke battatun, bu işte ördektir veya kazdır. Ma tilke, bu nedir? Tilke beydatun, şu yumurtadır. Hazihi seyyaratul müderrisi, bu hocanın, öğretmenin arabasıdır. Ve tilke seyyaratul müdiri, şu müdürün arabasıdır. Yani biraz daha uzaktaki için tilkeyi kullanıyoruz hazihi yerine. Esaatu Abbasin hazihi, bu Abbas'ın saati midir? La hazihi saatu Hamidin, bu Hamid'in saatidir. Tilke saatu Abbasin, şu Abbas'ın saatidir. Zelike dikun ve tilke decacetun, bu tavuktur. Ve tilke decacetun, şu, pardon, zelike dikun, Şu horozdur. Ve tilke decacetün. Şu tavuktur. Evet. Yani şu tilke müennes içindi. Onun müennes içindi tilke, müzekkeri zalikedir. Şu alıştırmayı yapalım, okuyalım buradaki cümleleri. İkra ve ektüb, oku ve yaz. Hazihi medresetün, bu bir okuldur. Ve tilke camiatun, şu bir camiadır, yani üniversitedir. Zalike himarun ve tilke bakaratun, evet, şu eşektir, şu inektir. Ezalike mescidun, şu bir mescit midir? La tilke medresetün, hayır o okuldur. Yani şu okuldur. Haza cemelun ve tilke nâgatun. Bu evet erkek deve, nâkada dişi deve için kullanılır arkadaşlar. Bu erkek devedir, şu dişi devedir. Hazihi müderrisetün, bu hocadır. Ve tilke talibetün, şu öğrencidir. Haza kelbun, bu bir köpektir. Ve zâlike qittun, şu bir kedidir. Haza beytül müezzini, bu müezzinin evidir. Ve tilke hadikatut tacir, şu tacirin, tüccarın bahçesidir. Evet, burada yeni kelimeler bakalım. El mümerridatu, hatırlarsanız hemşire. El hadikatu bahçe. El battatu kas. El müezzinu müezzin. En nagatu dişi deve. El beydatu yumurta. Biz özellikle son iki derstir neyi görüyoruz? Bakın esmaul işare lil garib, yakın için olan işaret isimleri. Onların tekili hazadır yakın için, müennesi de hazihidir. Uzak için olan esmaul işare lil ba'id, uzak için olan da hazanın yerine zalike şu anlamında, tilke de yine onun müennesi. Zalike hamidun, tilke Zeynep'in şeklinde gelmektedir. Evet, 8. derse geçersek değerli arkadaşlar, Et-dersü sâminu, 8. ders. Hâzer raculu tacirun ve zâliker raculu tabibun. Bu adam bir tüccardır. Şu adam bir doktordur.
İsmü taciri Mahmudun. Tacirin ismi Mahmud'dur. Vesmü tabibi Saidun. Doktorun ismi Said'dir. Hazel beytü littaciri. Bu ev tacirindir. Bakın şuradaki lam değerli arkadaşlar mülkiyet ifade eden, kime ait olduğunu ifade eden bir harf-i cerdir. Bu ev tacirindir. Ve zelikel beytü, şu ev lit tabibi doktorundur. Beytü taciri emamel mescidi. Tüccarın evi mescidin önündedir. Bakın emame önünde anlamında kullanılan mekan zarfıdır. Ve beytü tabibi doktorun evi halfel medreseti, medresenin yani okulun arkasındadır. Halfede arkasında anlamında mekan zarfıdır. Emame ve halfeden sonra gelen kelimelere dikkat ederseniz mecrurdur. Yani harekeleri kesradır değerli arkadaşlar. Limen hazihi seyyaratu ve limen tilke. Bu araba kimin? Ve limen tilke, şu kimin? Bakın normalde men kim anlamındaydı. Başına bir li harfi ceri gelince mülkiyet ve aidiyet ifade edecek kimin şeklinde soracağız. Hazihi seyyaratu littabibi ve tilke littacir. Bu araba doktorun, şu tüccarındır. Hazihi seyyaratu minel yabani. Bu araba Japonya'dandır. Ve tilke min Emrike. Şu Amerika'dandır. Evet, bu alıştırmalara geçiyoruz. Şöyle devam edelim. Siz onlara kitapta bakarsınız ama temel konuyu biz işlemeye çalışıyoruz. Bakın şunlar üzerinde düşünmemiz isteniyor. Teemmel el emsiletelati, aşağıdaki örnekleri düşün. Bakalım el beytü ev demek. Bunların başına harfi cer geldiği zaman arkadaşlar fil beyti evde, minel beyti evden, bu fi de da içinde anlamı verir. Min dendan anlamında. İla ise bir şeye yönelme, ilel beyt eve. Aynı şey aşağıdaki kelimeler içinde bakın müsteşfa hastahane, fil müsteşfa hastahanede, minel müsteşfa hastahaneden, ilel müsteşfa hastahaneye. Emrike, fi Emrike, Amerika, Amerika'da, min Emrike, Amerika'dan, ila Emrike, Amerika'ya. Almanya, fi Almanya, min Almanya, ila Almanya şeklinde kullanılmış değerli arkadaşlar.
Bakın şimdi bununla ilgili örnekleri görelim. İkra vektüb, oku ve yaz. Hazet tabibu min İngiltere. İngiltere. Bu doktor İngiltere'dendir. Bakın dendan anlamını verdik burada. Bir özellikle bir ülkedendir demek için mini kullanacağız. Zehebe Hamidun ile Fransa. Hamid Fransa'ya gitti. Bakın yönelme anlamında harfi cerimiz zaten zehebe fiili de ila ile kullanılır. Bir yere gidilir, yönelilir. O yüzden bu harfi cerimiz de yönelme anlamında. Mahmudun meridun. Mahmud hastadır. Huvel âne fil müsteşfa. O şu anda hastahanededir. Bakın burada da fi'yi gördük. Zehebe Abdullahi min Almanya ile İngiltere. Abdullah Almanya'dan İngiltere'ye gitti. Dikkat edin burada min ila, yani bir yerden ayrılıp diğer bir yere gitme anlamında. Hazel kitabu li İsa. Bu kitap İsa'nındır. Harfi cerimiz lam geldi. Aidiyet bildiriyor. Ve zelikel kitabu li Musa. Bu kitap Musa'nındır. Hazel mühendisu min Emrike. Bu mühendis Amerika'dandır. Şimdi bu harfi cerleri gördük. Bir de biz mekan zarfları özellikle emame ve halfeyi görmüştük yukarıdaki örneklerde. Es-sabburatu emamet talibi. Yazı tahtası öğrencinin önündedir. Ve hiye halfel müderris. Öğretmenin de arkasındadır. Emame ve halfe. Bunlardan sonra gelen kelimeler bakın mecrur. Tıpkı harfi cerlerden sonra gelen kelimeler mecrur olduğu gibi, yani kesralı. Eyne seyyaratul müderris? Hocanın arabası nerede? Hiye emamel medreseti. O okulun önündedir. Eyne bintül imami? Eyne beytül imami? İmamın evi nerede? Beytül imami halfel mescidi. İmamın evi mescidin arkasındadır. Eyne celese Hamidun? Hamid nereye oturdu? Bakın eyne. Nereye, nerede anlamında. Celese halfe Mahmudun. Mahmud'un arkasına oturdu. Zehebe Ammarun ilel mescidi. Ammar mescide gitti. Ve celese emamel mihrab ve mihrabın önüne oturdu. Evet, şu kullanımlar önemli. Tekrar edebilirsiniz. Peki biz bu parçada hangi kelimeleri gördük yeni olarak? El kelimatül cedidetü, yeni kelimeler. El müsteşfa, hastahane. Almanya, Almanya ülke olarak. İngiltere, İngiltere. Svisra, İsviçre. Es-sikkinu, bıçak. Fransa, Fransa ülke olarak emame önünde, halfe arkasında değerli arkadaşlar. Evet, 9. derse geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.